Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle beraber Neftali a değil, Neftal değildi ya, Cat ya Şeftali oynayacağız işte ya, ben neyse. Neyse şunlara bir bakalım. Bunları önce bir tanıtalım size, değil mi? Bura böyle işte ıvır zıvır yerleri. Ama güzel oyun ha, severim. Oynamak için Roblox'tan arkadaşlar oynayabilirsiniz. Sevimli Şeftali yazdığınızda bu oyun çıkar arkadaşlar. Bence gayet güzel bir oyun. Ben bunları giyilmiyor. Ne saçma. Giy şunları. Dayı sen ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun ya? Ayıp ya. Allah Allah. Neyse. Neftali'yi görelim. Şura balkonumuz. Evet, balkonumuza gidiyoruz. Balkonumuzdan indik. Aa geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. O Neftali mi? Yok. Dayı ne yapıyorsun? Aa, kusura bakmayın arkadaşlar. Kılıç mı aldı? Yok. Gel şimdi kim daha hızlıymış görelim. Abo çok hızlı. Abo. Şu kılıcı almalıyım. Aldım. Vaa! Arkadaşlar burada böyle Neftali'den saklanma yeri de çok hızlıyız, giremiyorum. Bir dakika şuraya bir çıkma çıkacağım arkadaşlar. Hemen kapıyı ört ört ört. Abo düştü. Hemen koşalım, koş koş koş. Abo yine düştük. Koş koş koş. Ne oluyor ya? Bas bas bas. Yeter, sus. Seni kaç kere uyardım ya. Sus diye. Abo bu hız çok. Hemen hızımızı değiştirelim. Arkadaşlar buraya Neftali'yi sokacağım birazdan. Arkadaşlar Neftali'yi trollememi istiyorsanız bayağı bir abone isteriz arkadaşlar. Ee, kaç? Kanalım kaç onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar kanalım kaçsa kırk olduğunda sözüm söz bu Neftali'yi kışkırtacağım. Artı bak güzel teklif gayet. Bak hem Neftali'yi kışkırtacağım artı böyle bir haritada bütün canavarlar var. Neftali de olacak onların içinde. Mesela atıyorum Baldi, işte bu, işte Neftali yani ya Şeftali. Arkadaşlar şimdi sokalım bunu. Neftali ne oldu sana? Ne oldu sana Neftali, ne oldu? Gelemiyorum içeri, ne oldu sana?
Abo çok kızgın Neftali. Açıyorum. Dua edin arkadaşlar. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar. Benim adam psikopat. Şu saçım da çok uzamış, bir kestireyim yarın berberde. Önümü göremiyorum. Tek göz oldum. Neyse açalım. Abo üstteymiş. Neftali. Hadi ben çıkamıyorum. Oyun bug'ı. Ben çıkamıyorum. Dayı ne diyorsun ya? Şurayı bir yapacağım ya. Ya yapıyordum ama hep ya. Kafam düz durarsa durmadı. Hadi hadi. Neftali gelecek şimdi. Bak dayı geçti. Ha ben de geçtim. Kendim buraya kilitleyeceğim. Neftali gelirse biz bittik. Abo Neftali gelmez inşallah. İmdat. Kurtarın. Açtım. Yapma dayı ya. O ne? Zombi gördüm. Ben bunu araştırırım. Bak şurada şurada bak Doing Zombie yazıyor, görüyor musun? Bak bir de şey olmuş. Dayı bu ne? Bu ne ya? Bak geliyor. Geliyor. Oy oy. Bu neftaller kendilerini de saldırıyor arkadaşlar. Kafayı yemişler. Ya bacakları niye içeri giriyor? Gel seni öldüreceğim, gel. Gel. Hayır. Ne oluyor? Dayı yavaş yavaş. Hemen atladım. Abo. Dayı yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Herkes öldü. Sen hayırdır? Şş, ateş sana diyorum. Sen değil dayı. Kusura bakma dayı. Dayı ben bir şey yapmadım vallahi. Sen ateş. Kime şekil şukul yapıyorsun?
Dayı yapma bunu bana. Abo Neftali'nin üstüne düştü. Hayır. Düştüm gene. Yapmayın. Neden? Orasını biliyor herkes. Hayır. Dünyadan istifa ediyorum. Ya dayı ne diyorsun ya? Bas bas geliyor geliyor. Gel. Neftali yere düştü. Abo kötü düştü. Geçmiş olsun. Ya dayı. Çarpışın. Helal. Abo büyük geliyor bana. Aç kapıyı. Tamamdır. E dayı ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Ya niye açıyorsun kapıyı? Açma. Öleceksin. Sen bekle sen bekle. Ben Neftali'yi çağıracağım. Neftali! Gel buraya. Ya yapma dayı. Gel gel gel. Aç kapıyı! Kapattık. Sonra da dayı senin boyun kaç ya. Geliyor. Hayır! Gel gel dayı sen gel buraya. Teyze misin dayı mısın? Her neyse kapat kapıyı. Neftali. Gelsene. Abo. Aç kapıyı. Aç. Aç kapıyı. Abo. Ya dayı yapma bana bunu yapma. Aç. Kapatayım değil mi? Abo. İçeri gir. Abo.
O kapıyı örtsem var ya, içeride kilitleyeceğim de onu. Nasıl yapacağım onu ya? Aha, kavga ediyorlar. Biz karışmayalım, gizlice gideceğiz. Arkamızdan biri geliyor. Helal dayı, sen onu al. Ben şuradan gidiyorum hemen. Gizlice arkadaşlar. Şu pencere var mı burada? Yok. Tırmanayım hemen. Tamamdır. Bak. Şuradan şuraya kapatalım. Aa! O ne? İçeride var da biri var. Neftali var. Aa! Abo. Hayır, içeridekini beni niye kovalıyorsun? Arkadaşlar bu arada like atın. Demiş miydim hatırlamıyorum ama. Şey böyle arkadaşlar, herkesin olduğu şeyler var. Tabi like atarsanız kırk abonede sözüm söz. Ya yapma. Ee, şey yapacağız. Neftali'yi kışkırtacağız. Artı dayı gelmesen. Neftali'yi kışkırtacağız. Artı böyle herkesin olduğu aynı haritada, yani bu ev falan olmayabilir ama şu haritada gördüğünüz şey olacak arkadaşlar. Hmm, böyle baldi falan olacak. İşte, işte bilmiyorum, siren kafa, işte neft, şeftali olacak, bir de işte bir şeyler olacak yani. Aç kapıyı, açın. Açtım. Ya gel dayı sen ya. Bekle biraz sızalayım. Şu yukarıda arkadaşlar ne olduğunu ben de bilmiyorum. Çıkmamı istiyorsanız şeyi kışkırttığımda sonuna kadar çıkmaya çalışacağım bugün. Eğer çıkamazsam nefta işte kırk beş abonede oraya çıkacağım. Ama bitmiyor yani, göreceksiniz hemen. Hemen basalım. Arkadaşlar bu arada videoyu e, birkaç dakikaya bitireceğim. Çünkü ne, ne desem sıktı yani oyunu. <laughs> Anladınız mı arkadaşlar? Bir tane kılıç alayım. Sonra milleti kışkırtacağım bununla. Önce biraz çıkayım. elli hız benim için yeter. Siz eğer oynarsanız istediğiniz hızı alın ama bence en uygunu elli diyelim. Ben basıyorum direkt. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bitmiyor ya. Ya sınırsız bak, vuruyorum. Kılıçla da vuruyorum. Gene bitmiyor. Basıyorum. Ya bit. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta Minecraft oynamamı istiyorsanız kırk iki abone de hallederiz onu da. Veya abone istemiyorum. Başka bir zaman atarım. Hayır! Hayır!
Ne oldu ya? Yapmayın bunu bana. Neftali hapiste. Yapma bunu bana. Bu ne dayı? Tövbe tövbe. Ölmedim. Neftali. Açayım mı kapını? Bu beni öldürecek. İşi gücü. Neftali. Açılmadı mı kapısı? Ya ne oluyor? Sen kimsin dayı? Kapısı açılmamış. Neftali ama sana bir şey diyeceğim. Beni öldürme, aşağıdakileri öldür. Dayı o nasıl tipti? Neftali kapını açacağım. Ama adam ol. Kardan adam değil. Ben, ben ölmem de. Açma. Sakın kapısını açma. Neyse bana ne. Ben şuradan bir kılıç alacağım arkadaşlar. Oradakileri keseceğim. Ya hu Neftali. Şeftali ya, Neftali demeye alışmışım. Hemen aldım kılıcımı. Gel lan. Arkadaşlar Neftali'yi öldüremiyoruz. Ne saçma ya. Saçma aga işte ya. Yüz. Hadi ver bana bakayım hadi. Abo! Abo! Hayır! Hayat bana zor. Doing zombie. Abo! Ya tırmanıyoruz. Yahu yeter ya, yukarı çıkacağım bu işin. Neftali teyze. Neftali teyze. Neftali teyze. Neftali teyze. Abo. Şükür indi ya. Dayı bana kafa atıyordu. Az daha gitseydi. Ya çok hızlıyım. Kimse benden hızlı koşamaz. Gel buraya. Bak. Geber. Yeah. Gel buraya. Ya ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Ne oldu ya bana? O niye öldü? Bir dakika. Orada bir Aa, neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Atın da şu videolar gelecek dediğim gibi. Ya ya Ay, ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar dediğim gibi e, bu haritada Jeff the Killer'ın şeyi gelecek. kırk iki abonede de Minecraft gelecek işte. Jeff the Killer demişim. Bu haritada işte Jeff the Killer, işte Baldi, Siren Kafa, işte Şeftali de olacak arkadaşlar. İşte bazı korkunç şeyler olacak. Ne bakıyorsun dayı? kırk iki abone desem bunda Minecraft oynayacağım veya onun abone istemiyorum. Ben onu bir gün atarım. Kaç gün atarım belki tabii. Dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmiş. Bir dakika. Umarım videomu beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.